Gördüğümüz, duyduğumuz ve hissettiğimiz her şey gerçekten var mı? Ya da bize sadece öyle mi görünüyor? İnsanlık tarihinin en temel sorularından biri bu. Gerçeklik nedir? Platon'un mağara alegorisi bu soruya düşündürücü bir yanıt arar. Bir grup insan bir mağarada zincirlenmiş durumda. Sadece duvara yansıyan gölgeleri görür. Onlar için bu gölgeler gerçeğin ta kendisidir. Ama bir gün biri zincirlerinden kurtulur, dış dünyayı keşfeder ve gölgelerin yalnızca yansımalar olduğunu fark eder. Peki, biz de kendi mağaramızda olabilir miyiz? Algılarımızın duvarına yansıyan gölgeleri mi gerçek sanıyoruz? Beynimiz, gözlerimizden gelen sinyalleri yorumlayarak bir dünya yaratır. Ancak bu dünya, gerçekliğin yalnızca küçük bir parçasını mı temsil ediyor? Çünkü gözlerimiz sadece belirli bir ışık spektrumunu algılayabilir. Bu da demek oluyor ki, gerçeklik dediğimiz şey, beynimizin sınırları içinde şekilleniyor. Bir deney düşünelim. Bilim insanları, beynin belirli bölgelerine elektrik sinyalleri göndererek bir kişinin dokunmadığı bir nesneyi dokunuyormuş gibi hissetmesini sağladı. Beyin, bu yapay uyarıyı gerçek bir his olarak kabul etti. Bu, algılarımızın manipüle edilebileceğini ve gerçek dediğimiz şeyin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Günümüzde teknoloji de bu sorgulamayı derinleştiriyor. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri bizlere tamamen yapay dünyalar sunuyor. Bu dünyalarda yaşadıklarımız gerçek gibi hissettirilse de biliyoruz ki onlar birer simülasyon. Ama ya içinde yaşadığımız dünya da bir simülasyonsa? Matrix filmi bu soruyu çarpıcı bir şekilde gündeme getirdi. Bilim insanları bu olasılığı ciddiyetle tartışıyor ve bu konuda henüz net bir yanıt yok. Rüyalar da gerçeklik algımıza meydan okuyor. Bir rüya sırasında yaşadıklarımızın gerçek olduğunu düşünürüz. Ancak uyandığımızda her şeyin bir yanılgı olduğunu anlarız. Peki, şu anki hayatımızın bir rüya olmadığını nasıl bilebiliriz? Descartes bu soruya, düşünüyorum, öyleyse varım cevabını vererek, düşüncenin tek kesin gerçek olduğunu öne sürdü. Peki ya bireysel algılarımız? Gerçek dediğimiz şey herkes için aynı mı? Algılarımız, geçmiş deneyimlerimiz, kültürel etkiler ve kişisel inançlarımızla şekillenir. İki kişi aynı olaya tanık olabilir ama çok farklı sonuçlara ulaşabilir. Bu da gösteriyor ki gerçeklik bireysel deneyimlerle harmanlanmış bir algıdır. Toplumun gerçeklik algısı ise daha karmaşık. Medya ve teknoloji toplumsal algıyı şekillendirmede büyük bir rol oynar. Algı yönetimi denen bir kavram var.
Burada insanların dikkatini belirli noktalara çekerek gerçekliğin bir versiyonu ön plana çıkarılır. Bu durum algılarımızın manipüle edilmesine neden olabilir. Örneğin, bir haberin nasıl sunulduğu, olayların algılanış şeklini tamamen değiştirebilir. Bunun yanı sıra, çevremizdeki fiziksel dünyayı nasıl algıladığımızı sorgulamak da önemli. Fizik, kuantum seviyesinde gerçekliğin sabit olmadığını gösteriyor. Kuantum mekaniği, bir parçacığın konumunun ona bakılıp bakılmadığına bağlı olarak değişebileceğini söyler. Yani gözlemci gerçekliğin bir parçasıdır. Bu durum, gerçeklik algısının ne kadar esnek ve karmaşık olduğunu bir kez daha ortaya koyar. Peki, gerçekliği anlamak için ne yapabiliriz? İlk adım, sorgulamak. Gördüğümüz, duyduğumuz ve inandığımız şeylerin ardındaki nedenleri araştırmak. Sokrates'in dediği gibi, sorgulanmayan bir hayat yaşamaya değmez. Eleştirel düşünce ve açık bir zihin, gerçeklik algısını genişletmenin en güçlü araçlarıdır. Son olarak, belki de gerçeklik her birey için farklıdır. Belki de asıl mesele, gerçeği bulmaktan çok, ona nasıl yaklaştığımızdır. Algılarımızı genişletmek, farklı bakış açılarını anlamak ve bilinmeyene açık olmak, bu yolculuğun en önemli adımlarıdır. Sizce gerçeklik nedir? Algılarımıza ne kadar güvenebiliriz? Bu sorular üzerine düşünmek, belki de gerçekliğin kendisini anlamaya atılan ilk adımdır.